Lenf şişmesine de sebep olabiliyor. İltihabı durumunda 20 yaş dişinin veya gömülü 20 yaş çenenizin altında şişlik, boyun çevresindeki şişlik, lenflerinizin aktif ve büyümesi durumunda da gömülü 20 yaş dişi veya 20 yaş dişinden de kaynaklı olabiliyor. Bu da çok önemli diyebiliriz. Hatta şöyle bir videomuz da var. Videomuzu da izleyecek olursak orada da gösterebilirim rahatlıkla.
Şu anda ekranda olan mı hocam, başka mı?
Aynen, şimdi ekranda aslında başlatabiliriz o videoyu.
Hı.
Ben müsaade ederseniz bir ekranın önüne geçeyim. Oradan rahatlıkla, çok rahatlıkla gösterebilirim.
Nasıl arzu ederseniz buyurun. Peki mesela bizim 20 yaş dişimiz gömülüyse biz ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanını mı tercih etmeliyiz?
Evet.
Yani normal bir diş hekimi bunu tedavi edemez mi?
Normal diş hekimine gidersiniz ancak arkadaşlar uygun görürse bizlere yolculuyorlar. Dürüst arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlar da diyorlar ki bu bizi aşıyor ve siz çene cerrahisi uzmanına gidebilirsiniz diyebilirler.
Evet.
Şimdi bakın, gömülü 20 yaş dişi duruyor. Çene sinirinin tam içerisinde. Çene sinirinin izlediği yol, bakın şurada bir delik var. Dudağı kontrol eden delik. Burada bakın çıkmaya çalışıyor. Eğer çıkabilirse sorun yok. Bir durduralım lütfen. Bakın çıkmaya çalışıyor. Çıkarsa sorun yok. Eğer ki 20 yaşın karşısında da diş varsa çiğneme etkinliğine gelsin. Yani kullanalım. Ağzın en önemli köşe taşlarından bir tanesi 20 yaş dişi, azı dişler. Çiğnememiz ne kadar, basma ısırmamız ne kadar iyi olursa biz de o kadar iyi deriz. Peki eğer ki çıkamazsa, bakın o zaman çıkmak için uğraşıyorsa bakın neler oluyor aslında. Devam edelim. Bakın şimdi başlıyor öndeki dişleri yavaş yavaş itmeye. Ön dişlerde çapraşıklığı olanlar dikkat etsin. Ön dişlerde çapraşık olan dişler muhtemelen altta, arka taraftaki 20 yaş dişlerinin öne doğru sıkıştırması ve domino taşı etkisi yaratıp ön dişlere hasar vermesi veya çapraşık oluşturması. Bakın bir etkisi daha var. Bakın çıkmaya çalışıyor. Ancak etrafı öndeki dişi çürütüyor.
Aa.
Evet, ağız kokusu gelişiyor. Bakın öndeki dişin kaybına sebep olabiliyor. Yani domino taşı etkisi silsile halinde gidiyor. Peki hani biz bu tür durumlarda 20 yaş dişinin veya gömülü diş operasyonlarının etkisi, bakın durduralım lütfen. Bakın şimdi çene siniri geliyor. Biraz önce de bahsettiğim olay. Çene siniri kıvrımlarla geliyor ve gömülü 20 yaş dişinin içerisinde. Devam edelim lütfen. Bakın gömülü 20 yaş dişinin köklerinin arasından geçiyor bazen. Yani çıkartmamız o kadar güç ki tereyağından kıl çeker gibi almamız lazım. Bu çene sinirini korumamız gerekiyor. Devam edelim videoya. Ve bu dudağı kontrol eden sinir. Bu yüzün bir kısmını kontrol eden sinir. Ve bu çene siniri bir tarafı üst çeneye gidiyor, bir tarafı alt çeneye. Bakın içerisinden geçmiş.
Bu siniri bizim korumamız şart.
Ne kadar önemli bir bölgeymiş. Yani ne olacak işte 20'liğim çıkmadı diyoruz ama
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın çene sinirinin içerisinde ve bunun çok profesyonel bir şekilde alınması gerekiyor. Bazen diş etlerine ağrı yapabiliyor. Ama bazen de hiç yapmıyor. Çene içerisinde kist de oluşturabiliyor. Çıkamazsa. Ve çene kemiğini bu sefer de rahatsızlık veriyor, kemik eritiyor. Çene kemiğinin kırılmasına bile sebep oluyor. Tam köşe başında. Bakın operasyonu anlatmak üzere diş eti açılıyor. Diş etinin açılması ve dikiş atılmasını çok rahat olsun hastalarımız. Neden? Diş etlerinin daha güzel iyileşmesi için aslında diş etine dikiş atılıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ve operasyonu gösterebilen bir animasyon diye düşündüğünüz zaman etrafındaki kemiği olabildiğince koruyoruz. Çene kemiği bizim için önemli. Evet, dişi çekiyoruz veya gömülü diş operasyonu yapıyoruz ama etrafındaki hem diş etini hem de çene kemiğini de korumamız lazım. Çene kemiği
bu diş etini açtıktan sonra dişi de oradan çekiyor musunuz?
tabii ki onu almamız gerekiyor. Asıl
Neden ama mesela diş etini açıyorsunuz yukarı çıkamaz mı o?
bir saniye bekleyelim. Şöyle ilk başta aslında bir şey söyledim, ona geri dönelim. Şöyle ki bazen diş etlerinin altında pozisyonlanabiliyor. Bazen diş etinin altındaki kemiğin de altında bulunuyor.
O kadar derin.
Evet, derin oluyor. Bu tür durumlarda bizim almamız güçleştiği için üstündeki kemiği aldıktan sonra o dişe ulaşmamız gerekiyor. Bazen de koruyucu davranmak adına çene kemiğinin içerisinde ya kaynamış oluyor, kökleri eğri, sarmal vesaire. Ondan dolayı da biz aslında bazen özellikle diş etini aralayıp diş etini korumak amacıyla aralıyoruz veya kesi yapıyoruz. Devam edecek olursak, dişi burada mesela bölerek alınmış.
Evet, devam edebiliriz.
Evet. Ondan sonra diş çıkacak tabii. Bu arada çene kemiğini koruyoruz. Diş etlerinin korunması şart. Dolayısıyla çene burada bir zorlama işi çene ekleminde ağrı olarak veya da rahatsızlık olarak devreye girecek.
Hı hı.
O nedenle alındıktan sonra da diş etinin kapanmasına kadar ki bakın iki köklü, üç köklü, kökleri eğri, ince, uzun, bu anlamda bu operasyon sonrasında da dikiş atılması gerekiyor. Operasyondan sonra da tabii yıkama işlemleri, her şey, bütün hijyenini sağlama işlemleri steril şartlar altında yapılması. Buyurun.
Peki burada bir şey soracağım.
Lütfen buyurun.
Mesela oradaki diş eti önlere baskı yaptığı için buradaki dişlerimizi yamulttu ya.
Evet.
Siz onu çektikten sonra burada da bir boşluk oluyor. Sonra dişlerimizde aralık oluşmaz mı?
20 yaş dişine bağlı bu kadar aralık oluşmaz. Aslında öndeki dişlerin o domino taşı gibi eğilme işlemi rahatlar.
Ha, dişlerimiz eski haline döner o zaman.
Kısmen.
Daha rahat olur.
Hafif, çok hafif. Ancak bunu çok fazla aşırı hafif çapraşıklıkta bu şekilde dönebilir. Ancak eğer ki fazla çapraşıklık varsa o zaman da ya tel tedavisiyle düzeltme işlemleri ya operasyonla çapraşıklığın tedavileri ya da kaplamalarla ön dişlerin çapraşıklıklarının giderilmesi operasyonu veya tedavileri, hangisi uygun seçenekse hastaya o şekilde aslında uyarabiliyoruz ki ondan sonra da operasyonumuz bitmek üzere deyip ondan sonra
Hı hı. Bunu kaç yaş sonrası dikkat etmemiz gerekiyor hocam bu duruma?
hangisine?
Yani bu mesela illa 20'li yaşlarda mı ortaya çıkar?
Şöyle aslında
35 yaşıma geldim ama hala o dişim çıkmamış, orada duruyor olabilir mi?
çok güzel. Peki. Şimdi şöyle 16-15 yaşlarındaki çocuklar, gençler dikkat etsinler. Alt ön dişlerinde bir çapraşıklık var oluyorsa, hafif baskı hissediyorlarsa bir diş hekimine hemen gitsinler.
Ha. Çok önemli. Yani çocuğunuz eve geldiği zaman ağzını açıp bakın valla.
Gerçekten önemli.
Çünkü 16-17 yaş zaten belirtinin verdiği yaş.
Kesinlikle. Aynen öyle. Hem ebeveynler baksın hem kendi çocuğun da gencin de farkındalığı artsın, kendisini aslında kontrol etsin diyebiliriz. Evet, operasyonumuz da bitmek üzere. Ondan sonra da devam edebiliyoruz.
Peki ne kadar önemli.